İçinde bulunduğumuz toplumun 10 yılı aşkın süredir temel meselesinin büyük bir anlam krizi olduğunu düşünüyorum. Çalışma hayatı bu anlam krizinin önemli ayaklarından bir tanesi.
Hep çalıştığım yerlerde tam zamanlı bir işim varken beraberinde başka şeyler yapmaya da niyetlendim ve yapabildim.
Bazen tercih, yani ben tek bir iş yapıp bir yerde çalışmak istemiyorum.
Beni tatmin eden şey aslında zaten birden fazla şeyi beraber yapabiliyor olmak ve birazcık farklı disiplinlerin her birini deneyimlemek.
Bazen zorunluluk, aldığım para yetmiyor, mecburi iş yapıyorum.
İşte bakmakla yükümlü olduğumuz ailelerimiz var. Geleceğimize dair kimi tasarruflarımız var. Birikimler yapmak gibi durumumuz var.
Bazen sevdiğim bir işi yapmak istiyorum.
Dedim ki ben ilgilenmek istiyorum bununla.
Bazen de yaptığım çalışmayı anlamlı kılmak istiyorum. Topluma faydalı olduğumu bildiğim bir işte çalışmak istiyorum.
Sosyal fayda ve değer yaratmak benim için büyük öncelik. Hayatındaki bir koltuğa birden fazla karpuz sığdırmaya çalışan bir genç profesyonelim. Kendi etki alanımda dönüştürdüklerimle anlam buluyorum. Sivil toplum deneyimleri yanı sıra bir yazılım şirketinde iç ve kurumsal iletişim kıdemli uzmanı olarak çalışıyorum. Sosyal fayda, sürdürülebilirlik ve toplumsal cinsiyet eşitliği sac ayakları olan bir konu benim çalıştığım alanda. Sivil Toplum Konuşuyor ise podcast'im. Bu alanda yarattığı etkiyi takdirle izlediğim isimleri ağırlıyorum.
Birçok aslında farklı kurumda, şirkette, organizasyonda çalışan kişi ister kendi iş veya çalışma alanlarında, ister çok alakasız, ilgi duydukları başka bir alanda farklı şekillerde içerik üretmeye başladı. Yani bundan bir 10 yıl önce herhangi bir kurumda kurumun çalışanının X bir platformda içerik üreteceğini ve görünür olacağını söyleseniz o kurum belki bunun üzerinde bir baskı kurmaya çalışabilirdi ama günümüzde geleneksel iş yapma biçimlerinden uzaklaştığımız çok farklı yeni iş yapma biçimleri denediğimiz bir alana girdik.
Eskiden insanlar bir firmaya giriyordu ve bütün hayatı boyunca orada çalışıyor ve oradan emekli oluyor. Dolayısıyla bir iş güvencesi de var ve iş değiştirmek gibi bir algısı yok.
Şimdiki jenerasyonlar farklı işleri aynı anda deneyimlemeyi, işler arası geçiş yapmayı, aynı anda birkaç iş yapmayı kendilerini besleyecek, daha fazla şey öğrenecek bir alan gibi görüyorlar.
Farklı sektörlerde, farklı kariyerlerde bazı kolları deneyimlemek benim için hep altın bilezik olarak baktığım şeyler. Ve Türkiye'de yaşıyoruz. Her an her şeyin olabileceği bir coğrafya bence burası. Bence artık ekonomik model o kadar zorluyor ki hepimizi. Gündüz belki kurumsal bir yerde bir iş yaparken akşam taksiye çıkmaya başlıyor insanlar. Ya da ev hanımlığı becerilerini işte bir sosyal medya hesabı açarak belki sarma satarak yapmaya başladı. Belki 40 yaşlarında, 50 yaşlarında insanların da buraya doğru evrildiğini düşünüyorum.
İstanbul Teknik Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümünde okuyorum. Derslerimiz şehir ölçeğinde bir tasarım yapmak üzerinde, kentsel açık alanlar tasarlamak üzerine daha çok çalışıyoruz. Tasarıma dair programlar kullanmayı biliyorum. Freelance grafik tasarımcılık yapmaya başladım. Sosyal medya tarafına başladığım andan itibaren artık grafik tasarımla kalmadı ve çekim yapıyorum, edit yapıyorum, içerik programlarını üretiyorum, sunuyorum, reklamlarını kurguluyorum, bütçesine kadar ayarlıyorum ve gerçekten o kadar komik fiyatlar alıyordum ki.
Tabii şimdi bu prekarite denilen şey bir, ucuz iş gücü kullanma ve emeği mümkün olduğu kadar çok sömürme sisteminden. Bu yeni değil.
1980'lerden beri işte neoliberal ekonomi politikalarının, hani küreselleşmenin, işte teknolojinin gelişmesiyle meslek artık böyle daha kırılgan bir hale geldi.
Önce startup bünyesinde çalışmış biri olarak yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Birden fazla ve farklı iş yapıyorsunuz. Bu proje yönetmek de olabilir. Bir insan 3 farklı, 5 farklı iş yapabiliyor ve aslında ayın sonunda tek bir kişi maaş alıyor.
O esnek üretim aynı zamanda güvencesizliği beraberinde getiriyor.
DİSK Dev Yapı İş Sendikası'nın yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda inşaat işçisiyim. Çalışmadan arta kalan zamanlarımı da sendikal mücadele içerisinde geçiriyorum. İnşaat işçilerinin genelde işte işçi sağlığı, iş güvenliği en önemli sorunlarından biri. Bunun yanında beslenme, barınma, koğuşlarda tahta kuruları var, haşereler var. Küçücük odalarda 6 işçi, 8 işçi yaşamaya çalışıyor. Bir inşaat işçisi olarak ben de hani bunlardan muaf değilim. Bunların bir bütününü kendimde yaşıyorum. Sendikalı işçi olmak, güvenceli işçi olmaktır. Çok rahat bir şekilde hak gaspı yapamıyor. Rahat bir biçimde işten çıkartamıyor.
Kamu kurumlarındaki temizlik işçileri değil mi? Eskiden kamu kurumunun kendi işçisiydi, şimdi taşeron.
Devlet memurları o kadar az para kazanıyorlar ki geçinebilmek için bu insanlar ek iş yapmak zorundalar. Türkiye yüksek katma değerli alanlarda başarılı olmaya çalışmayınca beyaz yakalılar denilen işte iyi eğitim almış insanların değeri düştü.
Mühendis oldum ve bir şeyleri yaratmak istiyorum ve ben bir Excel'in karşısına sıkışıp kaldım. Ben Excel tablosu doldurup duruyorum. Ben bir mimarım ve çevrenin, doğanın korunması hakkında önemli fikirlerim var. Fakat iş yerimin yaptığı projede, mimar olarak çalıştığım projede yanlış yere yapılıyor ama bu konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Kendi ideallerime, kendi dünya görüşüme ihanet ettiğimi düşünüyorum aslında çalışırken. Etik acı çok önemli bir kavram. Türkiye'de özellikle yüksek nitelikli çalışanlar arasında gördüğümüz bir deneyim.
Size öyle çalışma şartları, öyle ekonomi şartlar getiriliyor ki siz işveren karşısında zayıf durumuna düşüyorsunuz.
İnsanlar şey fark ediyor ve burada sorun benim müdürüm.
Burada sorun bu şirketin yapısı ve bu sefer şirket değiştiriyor. Sonra aslında bu sorunların devam ettiğini insanlar gördükçe kimileri diyor ki burada sistemle ilgili bir sorun var aslında. O yüzden insanlar mesela artık ücretli çalışma biçimlerini terk edip kendilerine yeni bir hayat kurmaya çalışıyorlar.
Sistem dönüşümü bir günde gelmeyecek ama dönüşümü bir yerden başlatmak mümkün. Toplumsal meselelerin ortaya çıkardığı yaralara, semptomlara iyi gelebilecek projeler yapmak mümkün. Dolayısıyla özel sektör etki odağına sahip olmalı ve bugün iyi niyet, samimiyet ve sahicilik ekseninde hareket etmeli diye düşünüyorum.
Şirketler pandemide çok önemli bir şeyi anladılar. Uzaktan çalışılabilir.
Uzaktan çalışabiliyorsam başka bir şehirde de uzaktan çalışabilirim. O zaman ben hem onu yapabilirim hem bunu yapabilirim. Farklı kariyer planı çizmeye bence çok önemli bir etkisi oldu.
Kendi halihazırdaki mevcut işlerinin yanında başka işlerde yapabileceklerini keşfettiler. Birçok kurumda çalışan kişi eş zamanlı olarak dışarıdan serbest böyle hani freelance diyebileceğimiz başka işler de alıyor.
Dünya değişiyor. Yani bu bütün toplumlarda yaşanıyor.
Slash worker adlı bir kavram şunu diyor. Aynı anda bir kişinin birden fazla çalışma alanı ve veya uzmanlığı olması ve bunları birlikte yürütebilmesi. Farklı çalıştığın alan, uğraş birbirine çok benzer, birbirini besleyen, birbirini tamamlayan alanlar olabileceği gibi birbirinden çok alakasız iki şey de olabiliyor. Şöyle örnekler vereyim. Günümüzde aslında bazı tasarımcılar aynı zamanda yazılım da yapıyor. Gördüğümüz özellikle Amerika'daki örneklerde, kavramın çıktığı, doğduğu yerde örneklerde bir tasarımcı aynı anda bir köpek gezdirici olabiliyor. Çünkü işte hem geçimini sağlamak hem aslında başka ilgi duyduğu alanlarla konuşmak veya belki kafasını dağıtmak için. Başka bir kavramda generalist kavramı. Bu kavramda şunu öneriyor. Bir kişinin aynı anda çok farklı alanlarda genel bilgisinin, daha böyle yüzey seviyesinde kalan bilgisinin olması ve birkaç farklı alanda derinleşmesini, daha yeni, daha nitelikli şeyler öğrenmesini, bilmesini, deneyimlemesini ve bunun aslında bir mümkün olduğunu ve bunun da aslında şu anın ve geleceğin iş yapma biçimleri için neden önemli olduğunu savunuyor ve tartışıyor. Bu kavram bir bilgiye ne kadar ihtiyaç duyduğunu bilmek, öğrenmek, anlamak ve buna göre o bilgiye ne kadar derinleşeceğin üzerinden bir karar vermek üzerinden söylüyor. Dolayısıyla aslında sana bilinçli bir öğrenme yolculuğu sunuyor.
Eğitim sistemi değişime cevap verecek hızla adapte olamıyor. Eğitimle çalışma hayatının ihtiyacı arasındaki adaptasyon sorunu yaşanıyor.
Bu bir toplumsal vaat. Yani çalışırsan kazanırsın, çalışırsan istediğin yere gelebilirsin, statü elde edebilirsin, refah içinde yaşayabilirsin. Hepsi bu geleceğe ulaşmak içindi. Öğrencilik hayatımı işte ortaokul, lise neyse üniversiteye girmek için heba ettim. Yani tüm öznelliklerimi görmezden geldim. Belki ben sanatçı ruhlu bir çocuktum ama fen seçtim.
Çocukluğumdan beri müzikle ilgileniyorum. Aynı zamanda bir kafede çalışıyorum. Çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri okudum. Eskisi gibi mesela devlet bünyesinde kadrolaşmamız da yok. Yani hani birazcık da benim seçimim, birazcık da yani bana çok da iyi bir şey sunmayacağını bildiğim için hem toplum hem devlet hem ben hep birlikte beni bu noktaya getirdik.
Dolayısıyla ben öznelliğimi de geliştiremedim. Öznelliğimi ifade ettiğimde geri püskürtüldüm. Çünkü mesele her zaman yani sen onu yap, ondan sonra ne olur istersen olursun söylemi çok güçlüydü.
Üniversite seçimimi aslına bakarsanız çoğu Türk genci gibi ben de isteklerime göre yapmadım. Üniversiteye hazırlanırken konservatuvara hazırlanmak için yeterli maddiyatımız yoktu. Ve ben de o yüzden sınavlarına dahi girmedim.
Çocuklarımızın doğru seçim yapmasını, sağduyulu, akılcı seçim yapmasını teşvik eden bir yapımız yok bizim.
Şu anda öğrenciler gerçekten sınıflarda hiçbir şey olamayacağız duygusuyla derse giriyor. Ben gerçekten bazen öğrencilerin yüzlerinde o anlamsızlık duygusunu, anlamsızlık hissini görüyorum. Yani bana bunu niye anlatıyorsun? Ben çıkınca buradan bir mesleğim olmayacak. O anlam krizi aslında yani öznelerin büyük bir hayal kırıklığıyla besleniyor ve
Özellikle bence en güçlü buradaki kaygı faktörü ekonomi. Ben bu kaygı seviyesinin bizi yönettiğini düşünüyorum. Ekonomik kaygılarım olmasaydı nasıl bir öğrenci olurdum bilmiyorum ve bunu çok merak ediyorum. Keşke böyle bir imkanım olsaydı.
Zor bir dönemde yaşıyor gençler. Zor bir toplumda yaşıyorlar. Zor bir toplumun zor bir döneminde yaşıyorlar. Bunlar üst üste geliyor.
yeniden kendine bir yol çizmesi gerekiyor. Yani ne yapacağım? Çıkar yol olarak bir an önce para kazanmak var. Yani ben üniversitedeyken okuyabilmek için çalışmak zorunda olmak bu kadar belirgin değildi. Öğrenciliği karakterize eden bir şey değildi.
13 yaşımdan beri çalışıyorum zaten. Palyaçoluktan tutun da işte dönercide çalıştım, her yerde çalıştım ya ben.
Ortaokul döneminin sonlarına doğru yaz tatillerimi kafe, restoranlarda garsonluk yaparak geçirmeye başladım. De kasiyerlik, baristalık ya da barmaidlik yaptığım oldu. Açılışlar oluyordu. Yani mağaza açılışlarında hostluk, hosteslik yapmak gibi. Her yazımı çalışarak geçirdim. Kendi harçlığımı çıkarmak istiyordum aslında. Babamın ne zorluklarla çalıştığını görebiliyordum. Çok yorgun eve geldiğini görebiliyordum.
Ve bir kafede de part-time olarak çalışıyorum. Kafeye gittiğim günlerde 7-7.30 arası işte işe başlıyorum. Gece 12.30-1'e kadar, sabah erkenden de işte 6-6.30 gibi uyanıp tekrardan inşaata gidiyorum. Yol zaten genelde uyuyarak geçiyor yani. Yeterli dinlenememeden kaynaklı.
Çalışma şartları şuydu. Günde 10 saat, saatlik 5 lira. Yani 50 liraya tekabül ediyor. Gitar çalmayı biliyorum, şarkı söyleyebiliyorum. Sokakta bir deneyeyim bakayım ne olacak acaba dedim. Denedim, o gün 2 saatte 70 lira kazandım. Ondan sonra dedim ben bu işi yaparım. <laughs> Köşede bir yerde çalıyordum. 30 tane zabıta geldi, döndü, gördüm böyle. Zaten daha bir akor bile vurmamışım yani. Tamam dedim, bırakıyorum. Benim amfime yapıştılar, ben amfiye yapıştım. Bildiğin hani bir taciz gibi hissettim bunu.
Çok ağladığım zamanlar oluyor, çok zorlandığım zamanlar oluyor. Özellikle jürilerin yetişmesi, bir yandan işle bunu yürütmeye çalışmak vesaire gibi. Arkadaşlarım arasında en belki de yoğun olanlardan bir tanesiyim.
Sırtımda 5 kilo gitar kılıfı ve içindeki işte kablolar filan. Elimde 10 kiloluk amfi. Onları indir çıkar. Fıtık oluşturdum bir tane.
Aslında bence bizim kuşağımıza, neslimize ciddi önyargılar var. Böyle sürekli bize yöneltilen işte siz şımarıksınız, iş beğenmiyorsunuz, işten kaçıyorsunuz, sürekli iş değiştiriyorsunuz, zorla gelemiyorsunuz gibi algılar var. Biz ne istediğimizi biliyoruz, nasıl bir hayat yaşamak istediğimizi biliyoruz ve bunu kendimize reva görüp görmemek bence mesele.
Bugün gençler sessizce istifa ediyorlar veya açık açık istifa ediyorlar. Gençler sevecekleri iş yapmak istiyorlar. Gençler zorlanacakları iş yapmak istemiyorlar. İnsanın en doğal hakkıdır.
Yaptıklarımızla, ürettiklerimizle, var ettiklerimizle ortaya koyduğumuz değer ve potansiyelle anılmak istiyoruz.
Yani insanca çalışmak istiyoruz, insanca yaşamak istiyoruz. Bir şeyler değişecekse kendimiz yaratacağız yani kimse bunu bize lütfetmeyecek.
Bu gençlerin elinde çok büyük bir potansiyel var. Toplumsal hayata yeni bir anlam katmak, yeni bir anlam inşa etmek.
Derinleşen sosyal adaletsizliklerin çözümü noktasında kimseyi geride bırakmadığımız yeni nesil yaklaşımlara ihtiyacımız var. Buna çok inanıyorum.